Evet değerli izleyicilerimiz, değerli misafirlerimiz, Konya'mızın en eski ve ilk camisi Alaaddin Tepesi üzerinde bulunan Alaaddin Keykubat Camisi içerisindeyiz. Ulu camilerin ilki diyebiliriz. Selçuklu dönemi yapılarının en muhteşem camilerinden birisinin içerisindeyiz. Tabii ki bu cami de Konya'da. Çünkü Anadolu Selçuklu'nun başkenti, baş şehri Konya. Bu nedenle de bu cami bizim için çok önemli. Hem Konya camileri arasında hem de Selçuklu dönemi camileri arasında. Bir de sultanlarımızın türbeleri var cami içerisinde. Bu nedenle büyük önem arz ediyor bizim için. Dilimiz döndüğünce aktarmaya, anlatmaya çalışacağız. Ee, müze e, burada aslında e, restorasyon çalışmaları yapıldı. Restorasyon çalışmaları devam ediyor avlu kısmında. Ama genel anlamda caminin önemli bölümlerini ziyaret edebileceğiz. Caminin doğu kapısından giriş yaptık. Girdikten sonra bizi sütunlar karşıladı, mermerden sütunlar karşıladı. Ee, özellikle Selçuklu dönemi camilerinde rastladığımız bir durum. Beyşehir Eşrefoğlu Camisi'nde, Hanlar, Selçuk dönemi hanlarında, kervansaraylarında, türbe yapılarında, köprü yapılarında e, sıkça rastladığımız bir durum. Devşirme malzemeler kullanılmış. Tepeden bahsedeceğim. Burası aynı zamanda bir tümülüs. Yani halen esrarını koruyan bir tepe üzerindeyiz. Tabii ki tepe üzerinde olduğumuz için de cami e, yaklaşık sekiz yüz yıllık bir cami ve sürekli restorasyondan geçiyor. Çünkü kaymalar oluyor, e, göçmeler oluyor. Sürekli camiyi ayakta tutmak adına restorasyon çalışmaları yapılıyor. Roma ve Bizans dönemine ait olan mermerden sütunlar karşılıyor bizi camiye girdiğimizde. E, Kalkolitik döneme kadar gidiyor Alaaddin Tepesi üzerindeki yaşam, yerleşik yaşam. Buradaki e, e, halk Kalkolitik döneme kadar gidiyor. Yani milattan önce beş bin ile üç bin yılları arasında. Milattan sonra iki bin, e, iki bin yirmi yılındayız. Yani yaklaşık yedi bin yıl önce e, Alaaddin Tepesi üzerinde yaşam başlamış.
Yani burası şehrin merkezi. O dönemde bir akropol. Akropol dediğimiz oluşum nedir? O dönemlerde, yani antik Yunan e, şehirlerinde şehrin merkezi bir tepe üzerinde bir kent oluşturulmuş. Kentin bir e, kalesi var, iç kalesi var ve içerisinde bir külliye var. Yani eskiden buralarda kiliseler var. Erken Hristiyanlık döneminin yaşandığı bir bölge Konya ve o dönemde burada bu yapılar var. Ama daha sonra ne oluyor? Anadolu'ya Türkler geliyor. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile Anadolu'ya Türkler geliyor. Ve Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra burada yaşayan Hristiyan Türkler de dahil olmak üzere İslamiyet'i kabul etmeye başlıyorlar. Ve ondan sonra Türk İslam devletleri Anadolu'da yayılmaya başlıyor, İslamiyet'i yaymaya başlıyorlar. Tabii ki dolayısıyla da bizim e, yapılarımız, yani İslami özellikteki yapılar tarihte yerini almaya başlıyor. Bunların en muhteşemi de Alaaddin Keykubat Camisi. Bu nedenle de Alaaddin Keykubat Camisi'nden başladık anlatımımıza, tanıtımımıza. O dönemlerde bir de Bizans dönemine ait bir kilise varmış. Fakat bin sekiz yüzlerin son çeyreğinde yıkılmış bu kilise. Daha sonradan bahsetmiş olduğum yapı bir mescit olarak kullanılmış, bir saat kulesi olarak kullanılmış ve daha sonrasında da tamamen yıkılmış. Burada bir, şu anda yine bir külliyemiz var. Burası sadece camiden oluşmuyor. Dışarıda bir su deposu var. Hemen aşağıda bir saray kalıntımız var. İkinci Kılıç Arslan Köşkü var. Bir saray var. Türbelerimiz var. Yani burası bir kompleks. Külliye dediğimiz yapı topluluklarından oluşan İslami bir kompleks içerisindeyiz aynı zamanda. Evet, Alaaddin Keykubat Camisi Selçuk dönemi mimari özelliklerini taşıyor. Burada kullanılan devşirme malzemeler bizim yapılarımızda kullanılmasının en önemli nedeni atalarımızın hoşgörüsüdür. Yani bizlerden önce bu topraklarda yaşamış her kim olursa olsun biz onları kabul ediyoruz, hoşgörüyle kucaklıyoruz ve onlarla kardeşçe yaşıyoruz. Konya'da bu yaşamın en güzel örneğidir, özellikle Hazreti Mevlana'nın yaşadığı dönemde. İşte bu malzemelerin İslami yapılarda kullanılmasının en büyük nedeni budur. Özellikle yabancılar, turistler, yabancı turistler buraya geldiklerinde gerçekten bir sempati oluşuyor. Yani bizim yapılarımıza karşı bir sempati oluştuğunu kendi gözlerime şahit olmuş birisi. Evet, isterseniz e, mihraba doğru devam edelim. Devam ederken yine caminin mimari özelliklerinden bahsetmeye e, çalışacağım. Selçuklu dönemi yapıları dikdörtgen planlı ve üzeri düz damdan oluşuyor.
Yani o dönemlerde Osmanlı döneminde gördüğümüz kubbeli yapılara rastlamıyoruz. Üzeri düz damdan oluşuyor ve dikdörtgen planlı bir şekilde yapılmış. Anadolu'nun e, en büyük camilerinden bir tanesi Alaaddin Keykubat Camisi. Buyurun devam edelim. Evet değerli izleyicilerimiz, değerli misafirlerim. E, Alaaddin Tepesi üzerindeki Alaaddin Keykubat Camisi'nin mihrabı önündeyiz şu anda. Orijinal mihrabımızı göremiyoruz çünkü restorasyon hala devam ediyor şu anda camimizde. Ama bir görselini e, buraya koymuşlar. Restorasyon çalışmalarında gelen ziyaretçilerin en azından bu görseli görebilmelerini sağlamışlar. Mihrab, mihrabımız e, çevresinde bakın boydan boya şuradan başlar. Camilerimizde ve diğer İslami yapılarda ayetler gizlenmiş. Özellikle e, camilerle ilgili mana içeren ayetlerde kullanılmış camilerimizde. Ama burada Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti değil mi? Ayet-el Kürsi. Bakara suresi iki yüz elli beşinci e, ayet-i kerimesi mihrabımızın dış çevresine yerleştirilmiş. Tabii e, tepe üzerinde olduğu için çökmelerden dolayı mihrabımızdaki çiniler turkuaz renkli firuze dediğimiz turkuaz renkli Türk, Türklüğün sembolü olan bir renktir aynı zamanda. Turkuaz renkli çinilerimiz zamanla dökülmeye başlamış. E, bu dökülmelerin ardından mihrabı, Çinili mihrabı kurtarmak adına Osmanlı Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde ortasına mermerden bir mihrap eklenmiştir. Hatta e, burada e, birkaç alınlıkta mesela daha yukarısında e, bazı sözler de gizlenmiş. Yani şu an Arapçasını bilmiyorum ama kapıların en hayırlısını açan Allah'tır. E, buna benzer gizlenmiş sözler var mihraplarımızda ve bazı yapılarda, İslami yapılardaki kapılarımızda bu sözlerde ya da ayetlerde dikkat çekiyor. Ziyaretçilerimizin dikkatini çekiyor. Burada e, mihrabımızın hemen yukarısında bir kubbe denemesi yapılmış. Kubbe denemesi diyoruz çünkü e, camimizin üzerinin düz damdan oluştuğunu söylemiştim az önce. Bir kubbe denemesi yapılmış çünkü Osmanlı dönemindeki gibi büyük kubbeler üzerine oturtulmuş camiler Selçuk döneminde göremiyoruz. Neden? Neden? Çünkü e, bin yetmiş bir Malazgirt'le Anadolu'ya giriyorlar. bin yüz yetmiş altı Miryokefalon zaferiyle Anadolu Türk yurdu haline geliyor. Ama e, Türkler özellikle İslamiyet'i kabul ettikten sonra büyük savaşlar yaşıyorlar. Özellikle Haçlılarla, Bizans'la, Hristiyan alemiyle e, ciddi savaşlar yaşıyorlar. E, tabii Moğol tehlikesi de var bir taraftan. Ama asla İslami yapıların e, bu topraklara bırakılmasından vazgeçmiyorlar. Az da olsa zaman ayırıyorlar. Bu nedenle camimiz yaklaşık altmış beş yılda tamamlanmıştır.
Ama atalarımız hiçbir zaman vazgeçmemişler. İslami yapıları Anadolu'ya, özellikle de başkente bırakmaya devam etmişler. Çünkü ilim irfan yurdu olarak biliniyor o dönemlerde Konya. Çevreye baktığımız zaman özellikle Alaaddin Keykubat döneminde bütün alimler neredeyse Konya'da toplanıyorlar. Burada yaptırılan medreselerde ilim irfan yaymaya devam ediyorlar. Öğrenci yetiştirmeye devam ediyorlar. Özellikle Hazreti Mevlana'nın yaşadığı dönemde Hazreti Mevlana'nın ailesine özel bir medrese bile Gevhertaş Medresesi yapılıyor ama günümüze ulaşamamış bir medresedir. Evet, kubbe yapımıza geldi, geldiğimizde kubbe kasnağında ve kasnağın hemen aşağısında Türk üçgenlerini görüyoruz. Mukarnas ve geometriksel şekilleri, süslemeleri, yaprak motiflerini görüyoruz. Bu da Selçuklu döneminin süslemelerini bize yansıtmış oluyor buradaki kubbe denemesi. Arkamda bir minber görüyorsunuz. Minberimiz birçok kaynakta abonoz ağacından yapıldığı söylenilir. Yakın zamana kadar bizler de abonoz ağacından yapıldığını söylemiştik ama bazı kaynaklarda abonoz ağacının Anadolu'da yetişmediğini, evet kündekari sanatının, yani kündekari sanatı kullanılmış, yapıştırıcı ve çivi kullanılmadan ahşabın oyularak birbirine geçirilmesiyle yapılan eserlerdir. Yaklaşık kırk yılda tamamlandığı söyleniliyor ve Ahlatlı Mengüm Berti tarafından yapıldığı söyleniliyor. E, bu e, minberimiz dış çevresinde alınlığında yine Bakara suresinden ayetler yazıyor. Minberimizin dış kapı çevresinde yine Ayetel Kürsi yazıyor. Ee, biz tabii diğer diğer dinlerin yapılarını da bildiğimiz için kıyas yapma şansımız oluyor. Onların kiliselerinde de böyle onların e, mabetlerini koruduğuna inandıkları bazı semboller, melek, melek tasvirleri, freskler konulmuş. Ama bizim yapılarımızda e, genellikle Ayetel Kürsi görüyoruz, değil mi? Değil mi hocam? Hep koruduğuna inanılır. İşte e, önemli bir şeyimiz varsa ya bir işimiz varsa ya da bir korku içerisindeysek hemen Ayetel Kürsi'ye sarılırız, değil mi? Ya da bize öyle öğretilmiştir zaten. E, camilerimizde de Ayetel Kürsi sıkça hem mihrap alınlıklarında hem minber alınlıklarında, bazen kapı çevrelerinde e, Ayetel Kürsi'ye sıkça rastlıyoruz. Ee, özellikle İnce Minare Medresesi'nin ta, e, taç kapısında da Fetih Suresini görüyoruz mesela ve Nur Suresini görüyoruz. Buna benzer sureler e, İslami yapılarda, özellikle de Konya'da kullanılmış e, ayetlerdir diyoruz. Kur'an-ı Kerim'den ayetlerdir.
Ahlatlı Mengüberti tarafından e, yapılmıştır. Minberimizin e, hocalarımız, özellikle sanat tarihçisi profesörleri minberimizin ceviz ağacından yapıldığını söylerler. E, rengi abonoz ağacına benzer. Ceviz ağacı biraz daha açık renklidir. Fakat e, ikinci Kılıç Arslan zamanında, yani bir yedi yüz elli yıl önce yapılmış bir minberden bahsediyoruz. Tabii ki verniklenmiş, işte korunması için e, bir şeyler sürülmüş olabilir. Ayakta tutabilmek için, çürümemesi için. E, bundan kaynaklı renginin daha koyulaştığını iddia ediyorlar. Abonoz ağacının Anadolu'da e, yetişmediği için ve o dönemlerde temin edilmesinin zor olduğu ya da çok maliyetli olacağından dolayı ceviz ağacından yapıldığını iddia ediyorlar. Evet, e, minberimizle ilgili de vermek istediğim bilgiler bunlar. Hemen ileride bir sultan mahfili görüyoruz. Sultan mahfili, sultanların namaz kılabilmeleri için yapılmış, camiler içerisinde ayrılmış bölümlerdir. Genellikle ziyaretçilerimiz şunu sorarlar. Ya, İslamiyet'te insan ayrımı yok değil mi? Sultanla köle yan yana namaza durur. Hocam niye ayırmış sultanlar kendilerini deyip böyle bir karşı çıkanlar oluyor bir ilk etapta. İşte bahsettiğiniz sultanlar İslamiyet'e çok önem veriyorlar, medreseler yaptırmışlar, camiler bırakmışlar. Hem de çok zorlu dönemlerde Hristiyanlarla mücadele içerisindeyken e, Müslümanlar bu yapıları yaptırabilmişken, zaman ayırabilmişken, maddi bir bütçe ayırabilmişken sultanlar camilerde kendilerini neden ayırmışlar diye sorular gelir genellikle bize. Biz de şöyle cevap veriyoruz. Sultanlar özellikle Selçuk döneminde saltanat dönemleri çok kısadır Selçuklu sultanlarının. Genellikle zehirlenmişlerdir. Ee, o dönemlerde sultanlar kendilerini koruma adına e, cami içerisinde cemaatle namaz kılmayı çok istemişler. Fakat güvenlik açısından böyle bir mahfil düşünmüşler. Birazcık da büyük yapılmış ki arkasında askerleri de saf durabilsinler. Ve bu nedenle de sultanların camideki e, namaz kılma yerleri ayrılmış. Böyle güzel bir sultan mahfili görüyoruz ileride. Son olarak şöyle arkamıza döndüğümüzde bir avlu görüyoruz. Avlumuzda e, hemen bu kısımda bulunan türbe, Sultanlar Türbesi, sekiz Selçuklu Sultanı burada yatıyor. Camimizi yaptıran sultanlar bin yüz yirmili yıllarda caminin yapımına başlanıldığı söyleniliyor. Birinci Rüknettin Mesud döneminde caminin yapımına başlanılmış. İkinci Kılıç Arslan, birinci İzzettin Keykavus ve Alaaddin Keykubat zamanında tamamlandığı için Ulu Cami olarak yapımına başlanılan bu camiye Alaaddin Keykubat Camisi denmiştir. Birinci Rüknettin Mesud'un zamanında caminin neredeyse e, tamamlanmış durumda ama ömrü yetmemiş.
Ve yerine geçen oğlu ikinci. Kılıç Arslan tamamlamış camiyi. Daha sonra bu kısmı eklenmiş. Diğer sultanlar zamanında cami genişletilmiş e, ve e, camide emeği geçen, yapımını sağlayan e, sultanlarımız da e, Sultanlar Türbesi içerisinde. Sultanlar Türbesi'nin kubbe kasnağında yine Ayetel Kürsi yazar. Kubbe kasnağının yukarısına baktığınızda çeneli e, yapı, e, daire içerisine beyaz küfi hatlarla yine Ayetel Kürsi yazılmış ve ayetlerle türbemizin kubbe kasnağı süslenmiştir. Hemen yanı başında birinci İzzettin Keykavus'un türbesi olarak yapımına başlanılmış ama tamamlanmamış. Çünkü Sivas'ta seferdeyken e, vefat etmiş ve oradaki şifahaneye, yaptırdığı şifahaneye defnedilmiş. E, burada aslında çok güzel bir incelik var. Onu da belirtmek isterim. Sultanlar sefere çıkmadan türbelerini yaptırma, e, türbelerinin yapılmasını e, emrediyorlar. Yani ölümü göze alarak e, sefere çıkıyorlar. Ve bir de su sarnıcı var e, camimizin avlusunda. Camimiz tabii tepe üzerinde olduğu için, değil mi? Su nereden geliyor? Yani yer altından gelmiyor bu kuyunun suyu. Su nereden geliyor diye e, düşünüyor ziyaretçilerimiz. Bu kuyunun suyu yağmur ve kar sularının biriktirilmesiyle oluşuyor ve caminin su ihtiyacı bu şekilde karşılanmış oluyor. Aynı zamanda caminin yapımı sırasında da caminin tuğlalarının pişirildiği bir ocak olarak da kullanılmış buradaki su kuyusu, su sarnıcı. Değerli izleyicilerimiz, değerli misafirlerimiz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.